Enfa Balık Üretim'den herkese selam olsun arkadaşlar. Yine e, dükkandayız. Bembalarımıza su değişimi yapıyoruz. Suyu bayağı değiştirdik. Şimdi de dolum aşamasında. Görüyorsunuz balıklarınızın bu kadar canlı, hareketli, bantlarının sağlam olmasının temel kaynaklarından biri de su değişimidir. Bazı arkadaşlarımız yazmış su değişimi üç günde bir yapamayız, bir haftada bir olması lazım, yanlışınız var hocam falan diyor. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Ben üç günde bir yapıyorum. Biz üretimciyiz. Bizim tanklarımızdaki depolarımız şurada mevcut arkadaşlar. Burada üç tonluk suyumuz var. Hepsi dinlenmiş su. Yani o yüzden ana tanka, ana tanktan normal balık tankına geldiği zaman ısı farkı da olmuyor. Zaten soğuk suyla sıcak su karıştığı zaman ne oluyor arkadaşlar? Beyaz benek ortaya çıkıyor. İşte biz de onu önlemek için e, depolarımızdaki suyu biriktirip ortam sıcaklığıyla eşdeğer yaptıktan sonra su değişimini yapıyoruz. Şu an suyu boşalttık. Burada şu mavi, yani şu görmüş olduğunuz şunun sayesinde temiz suyumuz ana tanktan geliyor. Şöyle göstereyim size. Oradan geliyor tankımıza suyu sump sistemiyle, arkada bulunan arkadaşlar görüyorsunuz, şurada sump motoru var, göremiyorsunuz, karanlık. Sump motoruyla tekrar su yukarı çıkıyor. Su değişimi yapmanızı öneririm. Dileyen bir haftada bir yapsın. Dileyen iki haftada bir, dileyen de haftada üç kez, şey, üç günde bir yapsın. Herkesin kendi bileceği iş. Biz yaptığımız işi söyleriz. Kimseden de bilgi paylaşımını saklamayız. Bugüne kadar ne sorduysanız cevaplamaya çalıştık. Bundan sonra da yolumuza devam edeceğiz. Allah'ın izniyle böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bunlar bembalar, görüyorsunuz. Dükkanda inanılmaz derecede bir e, yoğunluk var. Arkadaşımızı görüyorsunuz. Bugün su değişim günü. Niyazi kardeşim bir selam ver. Selamünaleyküm. Hay kardeşim, aleykümselam. Öyle arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. En balık üretim diyoruz. Allah'a emanet olun.